Yeter, kes saçmalamayı artık. Tamam mı? Sakın çıtını bile çıkarma.
Paro!
Dur! Dur orada. Orada kal.
Paro'yu bırak.
Tuhaf öyle değil mi binbaşı? Üçümüz yine bir araya geldik. Ama bu kez böyle. Şartlar değişti tabii.
Onun saçının bir teline zarar gelsin.
Tek bir kelime daha etme. Yoksa bütün kurşunları onun beynine boşaltırım.
Bak.
Sus. Çıt istemiyorum.
Bak. Paro'yu bırak. Bırak onu. O sana kötülük yapmadı. Bırak onu.
Bırakayım ha? Neden? <laughs> Yenge? Ha? Evet, o benim yengem. Abimin biricik dul eşi. <laughs> Yenge, ona her şeyi sen anlatsana. Ha?
Senin yengen falan değilim.
Sus! Ha evet, doğru ya. Sen akıllı bir adamsın. Bak her şeyi kendiliğinden anladın işte. Çekil, çekil, çekil dedim.
Bırak onu.
Öldürürüm onu.
Ona zarar verme. Senin abini ben vurup öldürdüm. Şimdi karşında duruyorum işte. Beni vur. Hadi, neden o?
Neden mi o? Çünkü gözlerinde korku ve acı görmek istiyorum. Bakalım sen de onu böyle görmeye nasıl...
Hayır, hayır. Bırak onu Shantanu.
Neden binbaşı, acelemiz mi var? Bir kere önce sen benim için bir şey yapacaksın.
Söyle. Söyle.
Af dile benden. Af dile.
Peki tamam. Tamam.
Hayır binbaşı. Af dileme ondan. O hepsini hak etti.
Sus. Hadi. Çök. Dizlerin üstüne. Çök dedim.
Peki tamam. Tamam.
Sakın ondan özür dileme binbaşı.
Paro sakin ol. Özür istiyorsun öyle mi? Tamam. Dileyeceğim. Özür dileyeceğim. Lütfen ona bir şey yapma. Özür dileyeceğim. Özür dileyeceğim.
Dile hadi.
Affet beni.
Öyle değil. Samimi ol. Abini öldürdüğüm için özür dilerim de. Söyle.
Özür dilerim. Abini öldürdüğüm için affet beni. Özür dilerim. Paro. Ne oldu?
Hadi binbaşı. Çek tetiği. Hadi çek. Beni öldürmemek gibi bir hata yapmasın. Yoksa senden öcümü her şekilde alırım.
Kapat çeneni. Senden gayet samimi bir şekilde özür diledim. Çünkü abini vurmakla gerçekten büyük bir hata ettim. Onu tutuklayıp içeri atıp daha da acı çektirmeliydim, anlıyor musun? Bir hücrede parmaklıklar arkasında eninde sonunda asılarak öldürüleceği günü beklerken her gün ölmeliydi. Seni de öyle çabuk öldürmeyeceğim. Benden kolay kurtulamazsın. Sen ona nasıl vurursun ha? Onun canını yakmaya nasıl cesaret edersin?
Vur!
Ona nasıl dokunursun?
<laughs> Sakın beni öldürmemek gibi bir hata yapma. Yoksa geri dönerim. Vur hadi! İntikamımı almak için mutlaka buraya döneceğim Parvati.
Efendim, bu serseri adını değiştirmeye bile gerek duymamış. Shantanu Kumar, B S D'ye katılmak suretiyle hepimizi kandırdı.
Bence hepiniz beni takdir etmelisiniz. Evet.
Kendini herkesten akıllı sananlar sonunda hata yaparlar. Ve sen de yaptın. Evime sızmak bir hataydı.
Güç senin elindeyken büyük konuşmak ne kadar da kolay, öyle değil mi? Sana bizzat öldür beni dedim ama sen inatla dinlemedin. Ama ben sana acımayacağım. Er ya da geç döneceğim. Çünkü bugüne dek hiçbir işi yarım bırakmadım ben.
Kes sesini!
Rudra, seni bilerek kışkırtmak istiyor oğlum. Hiçbir şey yapma.
Biriniz şuna söyleyin de zırlamayı kessin. Bu kadar zaman onu seviyormuş gibi rol yaptım zaten. Bitmek bilmez saçmalıklarını dinledim. Ne oldu? Neden ağlıyorsun? Kalbin mi kırıldı? Ha? <laughs> Ne sanmıştın merak ettim. Ben, ben sana aşık olacağım öyle mi? Kör müsün sen be?
Saçma sapan konuşmayı kes.
Ne olur yoksa tutuklar mısın? Şu an tutuklu değil miyim zaten?
Bana bak, kes sesini.
Aa!
Paro!
Ha.
Parvati!
Parvati kızım.
Paro ben...
Abla.
<laughs> Seni uyardım Ranavat. İntikamımı mutlaka alırım dedim. <laughs>
Rudra bak ölmemiş.
Paro.
Bakın kurşun sıyırıp geçmiş, bir şey yok. Duvara girmiş.
Bu kez kurtuldu diye sevinme sakın.
Yürü. Yürü.
Bir daha ne yapacaksın onu düşün. Çünkü tekrar geleceğim.
Hadi götürün, götürün şunu, götürün buradan.
İntikamımı alana kadar defalarca karşına çıkacağım.
Rudra oğlum, ben hemen doktoru arıyorum. Paro iyileşecek, korkmayın.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।